Ve sevgili seyirciler, böyle dolandırıcılık görülmedi. Okan isimli şahıs bir evlilik sitesinde kendisini Aslı Ekinci olarak tanıtan kadına hayatında hiç görmeden hem gönlünü hem de parasını kaptırdı. Ancak düzenli konuştu ve yaklaşık bir buçuk milyon lira gönderdiği kadının aslında kadın rolü yapan bir erkek olduğunu öğrenince e, tabii beyninden vurulmuşa döndü. Evlilik hayali kabusa dönen adam canlı yayında gönlünü kaptırdığı erkekle bakın nasıl yüzleşti.
Yazışmaları yapan benim. Kesinlikle hiçbir şekilde irtibat da koparmadım kendisiyle. Ödeyeceğimi söyledim.
Aslı olan siz misiniz?
Evet, ben yazıştım kendisiyle.
Yani bir erkek olarak kadın gibi davranıp Okan Ceyran'ı kadın taklidi yaparak kandırdınız mı?
Kandırma demeyelim onu. Kandırmış olsaydım bana ulaşamazdı yani.
Ses.
Hayatında hiç görmedi ama aylarca flörtleşti. Ama bir senedir kadın zannederek konuştuğu kişi erkek çıktı. Hem gönlünü hem parasını kaptırdığı kadın zannettiği erkeğe bir milyon dört yüz bin lira gönderdi.
Bu fotoğraflardaki sevgiliniz sandığınız kişi yazışan bir erkek ve siz Murat Kandemir'e mi para gönderdiniz, sevgiliniz olan Aslı'ya mı gönderdiniz?
Evet.
Hayır, bana gönderdi.
Normalde Aslı adına gönderildi ama hep.
Hayır tamam, Aslı adına, Aslı ismi adı altında bana gönderdi.
Aslı parayı kimden alacak?
Gerçek aşkı internette arayan Okan isimli mağdur dolandırıcıların ağına düştüğünü anlamadı. Kadın diye konuştuğu sevgilisi erkek çıktı. Tüm parasını da kaptırınca hayatının şokunu yaşadı.
Okan'cığım, senin Aslı diye yazıştığın bir yıldır kişi bir erkek
Hani ben bunu...
Ben de çok şaşırdım şu anda.
Okan isimli şahıs kendine kız arkadaşı edinmek için bir siteye üye oldu. Orada kendini Aslı Ekinci olarak tanıtan bir kadınla tanıştı. Kadına elindekini avucundakini göndermeye başladı.
Siz Murat Kandemir'siniz.
ve bir erkeksin.
As
bir milyon dört yüz bin lira dolandırıldığı iddiasıyla Esra Erol'un kapısını çalan Okan isimli şahıs gerçeği öğrenince hayatının şokunu yaşadı. Sosyal medyadan bir yıldır konuşup kadın sandığı Murat Kandemir tarafından hem duyguları çalındı hem de parası.
Bir kadının görüntüsünü kullanarak Okan'la kadın gibi davranarak Okan'ı manipüle ediyorsun, kandırıyorsun, duygusal anlamda istismar ediyorsun ve Aslı'ymış gibi para istiyorsun.
Evet. Doğru.
Şimdi sizin aranızda herhangi bir hukuk yok.
Evet.
Senin hukukun kimle?
Aslı'yla.
Aslı'yla. Sen necisin burada?
Ya Aslı diye biri zaten o anda yok ki. Benle Aslı adı altında konuşuyor.
Peki.
Okan isimli kişinin parayı Aslı Ekinci adlı bir kadına değil Murat Kandemir isimli bir adama gönderdiği ortaya çıktı. Canlı yayına bağlanarak suçunu itiraf eden dolandırıcı sözleriyle pes dedirtti.
Siz Murat Kandemir olarak anlamaya çalışıyorum. Aslı oluyorsunuz internet ortamında, değil mi?
Evet. Evet.
Ve Okan Bey'le yazışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ses kayıtlarını, kadın ses kayıtlarını kim gönderiyor?
Ya herhangi bir arkadaşım oluyor. O anda kim yanındaysa ona istinaden ses kaydı rica ediyorum. Konuşuyor kişi habersiz yani bu durumda.